Şöyle bir etrafınıza bakın, gündelik hayatımızda her şey ne kadar basit ve öngörülebilir, değil mi? Attığınız top yere düşer, bastığınız zemin sizi taşır. Ama, ama işte bu görünenin bir katman altına indiğimizde her şeyin yapı taşı olan o temel gerçeklik var ya, işte o aklınızın almayacak kadar tuhaf. Bakın bu söz kuantum mekaniğinin kurucularından birine ait ve aslında bize şunu söylüyor. Hazır olun, bildiğiniz her şeyi unutmak üzeresiniz. Gelin, gerçekliğin o en temel, en tuhaf katmanlarına doğru bir yolculuğa çıkalım. Şimdi sizi on dokuzuncu yüzyılın sonlarına götürüyorum. O dönemde bilim insanları kendilerinden çok emin. Evrenin bütün sırlarını çözdüklerini, artık her şeyin tıkır tıkır işlediğini düşünüyorlar. Ama sonra, ufacık o zamanlar için yeni olan bir şey, bir ampul, karşılarına iki öyle bir gizem çıkarıyor ki, bütün bildikleri fizik kuralları resmen çöp oluyor. O zamanki fiziğe göre olay şuydu. Bir şeyi ne kadar çok ısıtırsanız yaydığı ışığın rengi de o kadar maviye, hatta gözle göremediğimiz mor ötesine kaymalıydı. Ama deneyler hiç de öyle demiyordu. Nesneler cayır cayır yandığında beyaz ışık saçıyor, mor ötesi ışıktan ise eser yoktu. Bu küçük bir pürüz değildi. Bu bildikleri fiziğin duvara toslaması demekti. Gelelim ikinci probleme. Bu daha da garipti. Bir metal plakaya ışık tutuyorlar ve ondan elektron koparmaya çalışıyorlar. Mantıkça ne beklersiniz? Işık ne kadar parlak, ne kadar yoğunsa o kadar güçlüdür ve elektronları o kadar kolay söker, değil mi? Ama hayır, güçsüz bir mor ötesi ışık elektronları yerinden fırlatırken en parlak, en güçlü kırmızı ışık hiçbir işe yaramıyordu. Bir şeyler çok ama çok tersti. Yani ortada dev bir çelişki vardı. Bir yanda ışığın bir dalga olduğuna dair bir sürü kanıt var. Gölgeler, sabun köpükleri falan bunu açıkça gösteriyor. Ama öte yanda bu iki yeni deney var ki, hayır bu iş o kadar basit değil diye bas bas bağırıyor. Bir şeylerin eksik olduğu kesindi. Ve tam bu karmaşanın ortasında bin dokuz yüz beş yılında o zamanlar pek de tanınmayan bir patent ofisi çalışanı sahneye çıkıyor. Albert Einstein. Ve öyle bir fikir ortaya atıyor ki o dönemin bilim dünyası için resmen akıl almaz, hatta sapkınlık olarak görülüyor. Peki Einstein ne dedi? Çok basit bir şey söyledi. Ya ışık sandığımız gibi kesintisiz bir dalga değilse? Ya aslında mermi gibi minik enerji paketçiklerinden oluşuyorsa? Bu enerji paketlerine de kuanta adını verdi ve bu tek, çılgın fikir o iki büyük gizemi de bir kalemde çözüverdi. Bakın, bunu anlamanın çok basit bir yolu var. Mor ötesi ışığı ağır, sağlam golf topları gibi düşünün. Bir tane bile vursanız o elektronu yerinden fırlatmaya gücü yeter. Kırmızı ışık ise pimpon topları gibidir. İstediğiniz kadar atın, isterseniz bir kamyon dolusu atın, hiçbiri o elektronu yerinden oynatacak güce tek başına sahip değildir. İşte bu kadar. Ne kadar dahice değil mi? Tamam, Einstein bu iki büyük sorunu çözdü, harika. Ama farkında olmadan çok daha büyük bir kutu açtı. Pandora'nın kutusunu.
Işık aynı anda nasıl hem etrafa yayılan bir dalga hem de mermi gibi bir parçacık olabilirdi ki? İşte bu soru bilimin en büyük savaşlarından birini, gerçekliğin doğası üzerine dev bir kavgayı başlatacaktı. Ve bu savaşın iki komutanı vardı. Bir yanda gerçekliğin biz baksak da bakmasak da orada nesnel bir şekilde var olduğuna inanan Albert Einstein. Diğer yandaysa gerçekliğin belirsiz olduğunu ve ancak biz gözlemlediğimizde bir şekle büründüğünü savunan Niels Bohr. Bu sadece bir bilimsel tartışma değil, felsefi bir kavgaydı. Ve işler daha da tuhaflaştı, daha da akıl almaz bir hal aldı. Çünkü deneyler gösterdi ki sadece ışık değil, elektron gibi bildiğiniz katı madde olan parçacıklar bile dalga gibi davranabiliyor. Düşünün, tek bir elektron fırlatıyorsunuz. Tek, bir tane. Ve bu elektron sanki kendini kopyalayıp aynı anda iki farklı delikten birden geçiyor ve kendi kendisiyle etkileşime giriyor. Nasıl yani? Bu nasıl mümkün olabilir? İşte Bohr'un çılgın açıklaması burada devreye giriyor. Diyor ki, parçacıklar biz onlara bakana kadar belirli bir yerde değillerdir. Onlar adeta bir olasılık bulutu halindedirler. Aynı anda her yerdedirler. Ta ki biz onları ölçmeye, gözlemlemeye karar verene kadar. Bizim bakma eylemimiz o olasılık bulutunu çökertir ve parçacığı tek bir noktada var olmaya zorlar. Yani biz bakana kadar gerçeklik diye bir şey yoktur. Gerçekliği bizim gözlemimiz yaratır. Einstein bu fikirden, özellikle de bu fikrin bir sonucundan, kuantum dolanıklıktan resmen nefret ediyordu. Yani bir şekilde birbirine bağlanmış iki parçacık düşünün. Bunları evrenin iki ayrı ucuna da gönderseniz, birine yaptığınız şey diğerini anında etkiliyor. Einstein buna ürkütücü uzaktan etki dedi. Çünkü bu bilginin ışıktan daha hızlı hareket ettiği anlamına gelirdi ki bu onun kendi görelilik teorisine tamamen aykırıydı.
İşte aralarındaki temel farkı bu eldiven ve bozuk para analojisiyle çok net görebiliriz. Einstein'ın dünyasında gerçeklik eldivenler gibidir. Bir kutuda sağ eldiven varsa diğerinde sol olmak zorundadır. Gerçeklik baştan bellidir, biz sadece kapağı açıp öğreniriz. Bohr'un dünyasındaysa gerçeklik bozuk paralar gibidir. O paraların ne olduğu biz bakana kadar belli değildir. Biz birine bakıp yazı dediğimiz an diğeri de anında tura olmaya karar verir. Peki kim haklıydı? Gerçeklik önceden mi belliydi yoksa biz mi yaratıyorduk?
Bu tartışma onlarca yıl bir felsefe sohbeti gibi sürdü gitti. Kimse kimin haklı olduğunu kanıtlayamıyordu. Ta ki bin dokuz yüz altmışlarda John Bell adında bir fizikçi ortaya çıkıp "Tamam beyler, lafı bırakalım. Bu kavgayı laboratuvarda bitirecek bir deneyim var" diyene kadar. Ve deneyler yapıldı. Sonuç ne çıktı biliyor musunuz? iki nokta elli üç. Bu sayının ne anlama geldiğini söyleyeyim. Eğer sonuç iki veya daha az çıksaydı Einstein haklı olacaktı. Gerçeklik bizim sağduyumuza uygun, nesnel bir şey olacaktı. Ama sonuç ikiden büyüktü. Bu tek bir anlama geliyordu. Einstein yanılmıştı. Bohr haklıydı. Gerçeklik en temel seviyede bizim sağduyumuzun tamamen tersine, inanılmaz derecede tuhaf, olasılıksal ve evet biz ona bakana kadar belirsizdi.
İyi de bütün bu soyut teorilerin, bu akıl almaz tuhaflıkların bize ne faydası var? Neden umursamalıyız? Çünkü bu kurallar sadece kara tahtalarda kalmıyor. Bu tuhaflık hayatın tam da merkezinde yer alıyor. Hatta şu an geliştirmeye çalıştığımız kuantum bilgisayarlar bile tam olarak bu ürkütücü ve tuhaf ilkeler üzerinde kurulu. Anlaşılan o ki doğa bizden milyonlarca yıl önce kuantum fiziğini çözmüş ve kullanmaya başlamış. Mesela okyanusları aşan bir kızılgerdan kuşunun beyninde yönünü bulmasını sağlayan bir kuantum pusulası olduğunu biliyor muydunuz? Veya bitkilerin fotosentez yaparken, enzimlerin çalışırken, hatta bizim koku alırken bile kuantumun bu tuhaf kurallarından faydalandığını. Sadece şu fotosentez olayına bir bakın, bu tek başına bile inanılmaz. Güneşten gelen bir enerji paketi yaprağın içine giriyor ve hücrenin merkezine ulaşması lazım. Normalde ne yapar? Bir yol seçer ve gider. Ama kuantum dünyasında öyle değil. O enerji paketi bir dalgaya dönüşüp mümkün olan bütün yolları aynı anda deniyor ve saniyesinde en verimli, en hızlı yolu bularak hedefe ulaşıyor. Bu doğanın sahip olduğu bir kuantum süper bilgisayar gibi bir şey. Yani buradan çıkarmamız gereken asıl ders şu, bütün bu anlattığımız tuhaflıklar birer istisna falan değil, tam tersi hayatın kendisi, hayatın işletim sistemi. Milyonlarca yıldır doğa bu kuralları en verimli şekilde kullanıyor, biz ise daha yeni yeni anlamaya, taklit etmeye başlıyoruz. O zaman şu soruyu sormadan edemiyor insan. Eğer yaşam bu akıl almaz kuralları milyarlarca yıldır bu kadar ustalıkla kullanıyorsa, acaba biz gerçekliğin doğası hakkında aslında ne kadar az şey biliyoruz? Belki de içinde yaşadığımız evren sandığımızdan çok daha garip, çok daha büyülü ve evet, çok daha canlıdır. Ne dersiniz?